E, tabii devlet e, vatandaşına sosyal konutlar sunmak zorundadır. Bu çok sürpriz bir şey değildir. Zaten devletin yapması gereken bir uygulamadır. Ancak Türkiye şartlarında bu uygulamaya baktığımızda e, kampanyayı desteklemekle beraber altının boş olduğunu görüyoruz. Sebepleri nelerdir? Öncelikle şunu söyleyeyim. Eskişehir için, Eskişehir'i baz alarak söylemek istiyorum. Bu projenin Eskişehir'de hangi bölgede, hangi konumda, hangi ada parselde yapılacağı henüz belli değildir. Üstüne üstlük projelerin kaç metrekare olacağı, yani iki artı bir ve üç artı bir konut olacağını söyleyen yetkililer, yapılacağını söyleyen yetkililer, iki artı bir dairelerin kaç metrekare, üç ayrı, üç artı bir dairelerin kaç metrekare olduğuna dair bir bilgi vermemişlerdir ki bu da işin aceleye getirilip ortaya konulduğu anlamına geliyor. Tabii biz bunu siyaset olarak bir seçim yatırımı olarak görmekteyiz. Halihazırda iki bin on dokuz ve iki bin yirmide açıklanan TOKİ projelerinden hala bir netice alınmış değildir. Üstüne üstlük Türkiye'de ekonomik şartların belli olduğu, e, ekonomik şartların aslında ağır olduğu bir dönemde e, bu fiyatlar ödenebilir fiyatlar değildir. Sebebi de şudur. Bugün çok basit bir hesap yaptığımızda üç bin beş yüz lira emekli maaşı alan bir emeklimiz iki bin iki yüz seksen lira TOKİ'ye taksit ödeyecektir. Şimdi yetkililerin açıklamalarında şunu söylüyorlar. Senede iki kez, yani Ocak ve Temmuz aylarında memur maaşına gelen zam oranı kadar bu taksitlere fark ödenecektir. Yani taksitler o oranda artacaktır. Şimdi biz çok basit burada oturduğumuz yerde bir hesap yaptık. üç bin beş yüz lira emekli maaşı alan bir emeklimiz ortalama beş yıl sonra, bunu yirmi yıla kadar, yani iki yüz kırk aya kadar olan vadesini hesapladık. Ortalama üç bin beş yüz lira maaş alan bir emeklimiz yüzde yirmi, yani yüzde yirmi Ocak ayında, yüzde yirmi de Temmuz ayında memur maaşına yapılacak zamların TOKİ taksitlerine ve maaşa oranını hesapladığımızda beş yıl sonra, tabii bir ara ödeme yok ise, bununla ilgili net bir açıklama yok. Yani senede bir kere TOKİ'ye biz bir ara ödeme yapacak mıyız? Tek ödeme şeklinde. Şimdi üç bin beş yüz lira maaş alan bir emeklimiz beş yıl sonunda yirmi bir bin altı yüz yetmiş lira maaş alacak. Ortalama yüzde yirmi enflasyon olarak hesapladık. yirmi bir bin altı yüz yetmiş. Bunun karşılığında iki bin iki yüz seksen lira e, kredi ödeyen bir emeklimiz beş yılın sonunda on altı bin beş yüz altmış lira kredi ödeyecektir. Bunu memur maaşının oranıyla artışını söylüyoruz. Yani emeklimizin eline beş yıl sonra aldığı maaştan kredisini ödendiğinde beş bin lira civarında bir para kalacaktır. Şimdi Türkiye gibi enflasyonist ortamda yaşayan e, insanlar olarak beş yıl sonra, ya geç şöyle söyleyeyim aslında, e, geçen yıl ekmek iki lirayken biz beş lira olacak dediğimizde herkes bize inanmıyordu ama bugün piyasada ekmeğin fiyatının dört lirayla beş lira arasında olduğunu hepimiz görüyoruz. beş yıl sonra elimizde kalan beş bin lirayla biz nasıl geçineceğiz? Şimdi bugün bankadan kredi çekiyorsunuz. yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin, bir milyon lira. on yıl geri ödemeli. on yıl sonra ödeyeceğiniz kira, e, kredinin taksiti bugün ödediğiniz kredinin taksiti kadar. Yani bugün beş bin lira kredi ödüyorsanız on yıl sonra da beş bin lirayla ödeyip bitiriyorsunuz kredinizi. Dolayısıyla bu rakamlar e, Türk halkının, Türk vatandaşının ödeyebileceği rakamlar değildir. Üstüne üstlük Sayın Çevre ve Şehircilik Bakanı diyor ki şimdiden ev fiyatlarında e, hem satış olarak hem kira olarak bir düşüş meydana gelmiştir diyor. Kendisi böyle diyor ama biz bu düşüşün, biz bu fiyatların aşağı inişini henüz görmüş, tespit edebilmiş değiliz. Demek ki TÜİK kendilerine çok acilen haber verdi, bilgi verdi. Üstüne üstlük dün yapılan müra- dün yapılmaya başlanan müracaatlardan sonra bu kadar kısa sürede düşüşleri görebilenler, e, acaba Türkiye enfil, Türkiye'deki enflasyonun yüzde iki yüzlerde olduğunu nasıl görememektedirler? Bunu hayretle karşılıyoruz ki hükümet dün akşam hayretle yine izledik. K Y K yurtlarına zam yapmadık diye övünüyor. Bir hükümet zam yapmamakla övünmemeli. İki tane şehir dışında öğrencisi olan, çocuğu olan bir veli olarak çok kısa süre önce çocuk okutmanın, şehir dışında çocuk okutmanın ne kadar maliyetli bir şey olduğunu bizzat yaşamış biri olarak söylüyorum. Bugün Eskişehir'de biz yurt sorunu var dediğimizde İktidar Partisi'nin il başkanı kalktı, dedi ki Eskişehir'de yurt fazlası vardır dedi. Ama bir fazlalık görmedik. Siz de duydunuz mu bilmiyorum. Boş yurt yatağı vardır, yurt odası vardır diye bir şey biz henüz duymadık. Ama zam yapmadık demek de ayrı bir garabet örneğidir.
beş bin beş yüz lira asgari ücret alan bir aile evi yoksa iki bin üç yüz liraya ortalama bir iki, iki artı bir daire sahibi olmak için iki bin iki yüz seksen lira para verecekse geri kalan yaklaşık üç bin lira, üç bin yüz yirmi lira parayla İstanbul'da ya da Ankara'da ya da şehir dışında çocuğunu nasıl okutabilecektir? Bu ancak mucizelere kalmış bir şeydir. Dolayısıyla e, önce iki bin on dokuz ve iki bin yirmide pandemi döneminin başında verilen konutların teslim edilmesini bekliyoruz. Ardından da inşallah bu proje tutar ve iki yıl sonra konutlarına müracaat edenler kavuşmuş olurlar. Bir de devlet vatandaşına güvenmiyor mu da beşer yüz lira müracaat parası alıyor. Şimdi üç yıl sonra kurallar çekilince bu beş yüz lirayı geri ödeyeceklerini, yani hak sahibi olamazlarsa geri ödeyeceklerini söylüyorlar. üç yıl sonra yine Türkiye gibi enflasyonist bir ortamda beş yüz lirayı beş yüz lira olarak ödeyecekler. Bu da ayrı bir soru işaretidir ve değerlendirilmesi gereken bir şeydir. Son söz olarak da şunu söylüyorum. Bu TOKİ hamlesi dedikleri şey seçim yatırımından başka bir şey değildir. Keşke Türkiye'de insanlar emekli olduklarındaki eskiden böyleydi. İnsanlar keşke emekli ikramiyeleriyle bir ev, bir araba alabilecek enflasyon şartlarında yaşıyor olabilseler keşke.
Başkanım bir de e, vatandaşların şikayet ettiği bir konu var. yüzde on peşinat şartı.
Evet.
iki artı bir evler için altmış bin sekiz yüz lira, üç artı bir evler için seksen beş bin lira.
Evet.
E, dar gelirliler için yüzyılın konut projesi denildi ama insanlarda bu birikmiş paralar da yok. Krediye yönelecekler haliyle. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani bu e, tabii inşaat maliyetlerine baktığınızda işte büyük şehirlerde, İstanbul'da fiyatlar biraz daha farklı olacak ama dediğiniz gibi yüzde on peşinat alacaklar. Fakat şu açıklamalarda şu yok. Bir de her yıl bir kere bir ara ödeme yapılacak mı? Bunu bir kere bilmiyoruz. Bunun açıklanması lazım. Tabi bu rakamlar da zor rakamlardır. Türkiye'nin gerçeğiyle, Türkiye'nin realitesiyle uyuşmayan rakamlardır bu rakamlar. Ee, bir an önce açıklığa kavuştursunlar. Şimdi bir müracaat var, bir yoğunluk var. Bunu izliyoruz. Ancak insanlar iki artı bir eğer hak sahibi olurlarsa kaç metrekare eve sahip olacaklarını bilmiyorlar. üç artı bir kaç metrekare eve sahip olacaklarını bilmiyorlar. TOKİ'nin işi sosyal konut yapıp vatandaşına dağıtmaktır. İstanbul'da görüyoruz. TOKİ lüks villalar yapıyor, lüks konutlar yapıyor, bir takım özel firmalarla ortak. TOKİ sosyal konut yapma e, özelliğini yitirmiş, TOKİ müteahhit olmuştur.
Devlet fabrika mı çalıştırır? Devlet şeker mi satar? Devlet kağıt mı satar? Devlet Sümerbank'ta kumar, kumaş mı satar? Diyenler, yani o mücahitler ya da mücahitlerin kendilerince idare ettikleri devlet müteahhit olmuş durumdadır. TOKİ'nin işi müteahhitlik değildir. TOKİ'nin işi sosyal konut sağlamaktır. Sosyal projeler sağlamaktır. Teşekkür ederim.